Defne evde sütlacı kaybetti. Şimdi sütlacı aramaya çıktık. Defne, sütlaç nerede kızım?
Bilmiyorum.
Defne, sütlaç nerede?
Kayboldu.
Nereye kayboldu kızım?
Aa, buradaymış.
Buldun mu?
Evet. Annem.
Sütlaç gezintiye çıkmış.
Annem. Nereye kayboldu ki? Orada değil.
Senin odandaydı anneciğim sütlaç.
Kayboldu.
Çıkmış odandan geziyormuştu.
Ana buraya kaka yapmış. Kaka yapmış.
Sütlaç. Bak nasıl zıplıyor Defne.
Bu kakaları al.
Defne, sütlaç arkanda.
Anne,
<laughs> Kaçıyor Defne, sütlaç kaçıyor.
anne. Anişkom. Anişkom. Anne buraya koyak mı?
Koy anneciğim.
Şuraya, şuraya.
Oraya mı koymak istedin?
Evet.
Sütlaç.
Çünkü
Sütlaç. Defne sütlaç suluğunu ıstırıyor.
ısırsın.
Istırsın mı?
Evet.
Sütlaç. Sütlaç.
Buraya çıkmamalıyım.
Sütlaç.
Evet.
Sütlaç. Gel hadi ablana git. Git hadi ablana. Defne sütlaç yine gezintiye çıktı.
Çıksın.
Çıksın mı? Sen ne yapıyorsun?
Ben oynuyorum.
Ne oynuyorsun?
Evet.
Aa, bebeğin ayağı yaralanmış. Defne, ne olmuş bebeğine? Sütlaç yaramazlık yapıyor.
Yarama.
Ses geldi.
Zaten yaralanmadı. O, öyle oynuyor.
Öyle oyun mu oynuyorsun? Nereye gitti? Defne, trambolinin oraya bak. Buldun mu?
Burada.
Al da gel hadi kızım. Defne sütlacı yine buldu.
Ama
Sütlaç.
kaka.
Al sütlaç.
Evet. Ama ayağı sakat olanlar böyle yatıyorlar değil mi?
Evet anneciğim.
Ayağını kaldırıp böyle.
Evet. Defne sütlaç acıkmış. Havuç yiyor.
Sın. Aferin oğlum sana.
Aferin olur sana.
Bu da o tane yemeğini yemeyecek, havuç yiyecek. Sonra da yemek yiyecek. Evet, yemek. Ben şu an bebeğime elbise yapıyorum.
Bebeğin elbise mi yapıyorsun?
Evet. Böyle it. Ama şey de yapabiliriz ki. Böyle de yapıştırabiliriz ayağını.
Evet kızım.
Ama bu büyük.
Defne bak, sütlaç çok acıkmış.
Aferin olsun. Mami.
Defne şimdi bebeğine kıyafet yapıyor.
Şunu yapacağım. Bir kapısını yapıştır.
Aa, Nilo'nun kafası yaralanmış.
Hayır, yaralanmadı anne.
Ne oldu anneciğim?
Anne oyun oynuyoruz ya.
Tamam, oyunda diyorum ben de.
Oyunda diyebilirsin. De. Oyunda da diyemezsin anne. Ayağı. Ben bebeğimin ayağını yapıştırmak istedim.
Tamam, çok güzel olmuş. Defne, arkanda sütlaç var, yanına geldi.
Olur.
Sütlaç, ablan sana sesleniyor.
Hayır, ben onun annesiyim.
Sen onun annesi misin?
Hı hı.
Pardon anneciğim. Sütlaç, annen sana sesleniyor.
Anneciğim.
Geliyor.
Anneciğim, dersene benim. Aferin sana anneciğim. Dersin yeter derim.
Defne, arkadaşlarına bay bay yapar mısın?
Bay bay arkadaşlarım.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Dön bize.